Gozunmamış yüzü, rahmanlar gibi ırkalanan gökyüzü göstermek anlaştırsa da gelecek sana, şimdi bağlayıcı bir tatmini sormadan, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman, ay şafağa yakın bir mum gibi erimecen, dallar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden gelecek miyorum? Geleceğim diyorum takvim sorma bana Tutlatılar çiçek açtığı zaman <gülüyor> <gülüyor> Bu şeyi... Dişler sökülür ve kanama başlarsa yeniden Yarılarıma en acı Gelipleri yaşamak için geleceğim sana geleceğim diyorum biraz güllet tanı bana ıhlamurlar çiçek açtığı zaman. <laughs> Plümlüler çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan kimseye uğramam ben. Velimize ve öğrencimize teşekkür ediyoruz. Perşembe gününü